Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz arkadaşlar? Evet, fal bakmaya geldik. Haydi bakalım kahvelerimizi içelim. Hep birlikte güzel bir fal bakalım. Bir telefon görüşmesi yapıyorsun hemen. Hemen bak böyle temiz güzel bir telefon görüşmesi. Hedefine giden yoldaki bir telefon M harfli biriyle galiba yapacaksın bu telefon görüşmesini. Bak burada bir kurt çıkmış, böyle kafasını yukarı kaldırmış uluyor. Uluyor denir değil mi? Evet. Bazı haberler alacaksın. Evet, bazı haberler alacaksın. İki yola gideceksin. Böyle bir telefon görüşmeleri yapacaksın hatta bu yollarla ilgili. İnşallah sonu temiz olur. Hadi bakalım. Biraz gözyaşımız var da sevinç gözyaşı olsun bak. Şurada bir, bak şurada var ya, gördün mü? Hemen bir böyle bir tarafı aslan, bir tarafı kuş. Ay bakar mısınız? Burada bir minik Yunus var. Bu kuşla ağız ağzalar. Bak şurada. Gördünüz mü? Bak şurada bir Yunus var. Burada büyük bir kuş çıkmış. Üzeri sanki kuşun üzeri gözlerle dolu. O kadar güzel büyük bir kısmet gelecek ki sana. Hem böyle bak burada da balık çıkmış. Çok güzel para, pul, zenginlik, maddiyatla ilgili bazı gelişmeler olacak hayatında. Bu kuşun arka tarafı da aslan gibi çıkmış. Bak burada bir H harfi var. Baş harfi H. Mesela Hülya gibi, Hayal gibi ya da Halil gibi böyle bir isim olabilir. Arkadaşım sana çok güzel kısmetler var. Çok güzel maddi, manevi böyle zenginlikler var. Ettiğin duaların karşılığını görmen çok yakın. Artık ne işle uğraşıyorsan o uğraştığın iş seni çok ilerilere götürecek. Bak sen çok güzel yerlere geleceksin. Az kalmış. Ve üstelik de böyle var ya, o kadar kısmetlerin açılmış ki sanki her yerden paralar geliyor. Yani böyle bolluk, bereket, her yerden paralar geliyor sana. Sanki böyle bir şey yapmışsın. Acaba böyle bolluk bereket ritüelleri falan var ya, öyle bir şey mi yaptın? Sanki böyle bir şeyler yapmışsın da böyle kapalı olan kısmetlerini açmışsın gibi. Ama bilmediğimiz şeyleri de yapmayalım. Çünkü belki yanlış bir şeyler olabilir arkadaşlar. Çok dikkatli olmak lazım böyle konularda. Yani böyle biz kısmet beklerken başka bir şeyler gelebilir, Allah korusun. Evet, sıkıntıların var ama geçecek, hiç merak etme. Bak burada var ya, kalabalık bir ortamda bir konuşmalar yapıyorsun. Bu yaptığın konuşmalar böyle vallahi dedikodu gibi, bilmem ki dedikodu mu yapıyorsunuz acaba burada. Ama bak burada konuşuyorsun böyle eğlenceli güzel de bir ortam ama söylediklerine dikkat et. Yanlış yerlere çekilebilir. <clears throat> Burada bak. Şurada bir böyle bir sanki anahtarlık gibi bir şey çıkmış bak. Sanki senin bir mahkemelik olayların var. Buradan bazı haberler bekliyorsun ve buradan gelen haberlerle buradaki belki bu bir evler var. Belki bir ev değil de birkaç tane ev var. Bunlarla ilgili bir mahkemelik olaylarım var. Ama bu mahkemelik olayların sonuçları bak birkaç aya kadar gelecek. Burada bir hatta buradan haber bekleyen başka biri daha var. Sanki bu senin birlikte olduğun biri gibi görünmüş. Bu hani bu ev konularında birlikte olduğun biri gibi görünmüş. Böyle başını önüne eğmiş düşünüyor. Ya biz bu mahkemelerden iyi sonuç alamazsak gibi düşüncelere dalmış ama güzel sonuçlar geliyor. Bak bolluk, bereket, kısmetler geliyor yani. Güzel güzel temiz temiz haberlerin geliyor bak. Belki avukatından güzel haberler alıyor olabilirsin. Şurada da sanki aman aman ya Rabbim, şurada da sanki var ya böyle birisi var karşında. Ya böyle birisiyle bayağı şiddetli bir tartışma yaşayacaksın. Bak burada iri yarı bir erkek, burada da başka biri var. Bilemiyorum ama böyle sanki burada bir öfke patlaması olabilir. Yani karşına geçmiş car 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 konuşuyor kimse bu. Artık sen en sonunda böyle bunun boğazını sıkmışsın gibi görünüyor. Evet bak burada bir dört yol ağzı. Sanki böyle dört yol ağzı bir yerde böyle bir şeyler konuşuluyor. Orada bir çift yüzük çıkmış. Oradan bir haber geliyor. Belki de eviniz böyle bir dört yol ağzı bir yerdedir yani. Şurada bir temiz aydınlık kapı açılmış önünüzde. Bak burada gene 3 kişi bak. Hep birileriyle konuşmalar halindesin. Hep bir işlerle uğraşır gibi çıkmışsın. Hep de güzel haberler geliyor. Ama sanki şöyle düşünüyorsun. Ya evet konuşuyoruz. Evet hep her şey oluyor, bitiyor. Lafta oluyor, bitiyor ama icraatta hiçbir şey yok gibi düşünüyorsun. Ama her şeyin bir zamanı var. Zamanı gelince hepsi teker teker o hiç olmayacak diye düşündüğün işlerin bile olacak, az kalmış. Evet şurada birini bekler gibi çıkmışsın bak. Bak G harfi çıkmış burada. Baş harfi G olan birisi sanki birini bekler gibi çıkmış ve o beklediği kişinin artık böyle umudunu kesmiş yani. Yok ya artık bu gelmez gibi düşünüyor ama bak burada geliyor işte. Az kalmış, hemen bir telefon görüşmesi yapacaksın. Bak var ya senin etrafında iyi insanlar yok arkadaşım. Böyle hep etrafındaki insanlar akrep gibi, yılan gibi.
Sanki böyle hep böyle iyi davranmışsın, hep böyle iyilik yapmaya çalışmışsın. Zaten iyi bir insansın sen. Ama etrafındaki insanlar böyle öyle bir zaman geliyor ki bir bakıyorsun bu iyilik yaptığın, iyi olmaya çalıştığın insanlar bir yerden seni böyle yılan gibi sokuyorlar. Sen hala bunları sırtında taşımaya çalışıyorsun. Hayret yani. Evet, biraz da tabağımıza bakalım. Belki bunlar çok yakınlarımız olduğu için vazgeçemiyoruz. Belki evet aman ne yaparsa yapsın. Belki diyorsun ki ne yaparsa yapsın, ne yapayım kardeşim, atamam, atsan atılmaz, satsan satılmaz gibi düşünüyorsun. İki vakte kadar bazı temiz haberlerim var. Şunu da bir dökelim bakalım. Bak şurada hemen bir güzel ağaç gördüm ben. Bir güzel büyük bir meyve ağacı bak. Bolluk bereket ağacı hanenin içinde yeşermeye başlamış. Burada bir karınca yiyen çıkmış. Demek ki paralar geliyor. İnşallah gelsin paralar. İki tane temiz yola gideceksin. Bak burada var ya bir müzikli, eğlenceli bir yere gideceksin. Arkadaşım yurt dışına gitmek mi istiyorsun? Yurt dışına gitmek isteyen arkadaşım. E, bugünlerde çok dalgın çıkmışsın, çok düşüncelisin. Böyle yurt dışı gibi bir yerde yapman gereken bazı işlerin var. Oradan gelecek olan güzel paraların var ama böyle bir yola gitmekle ilgili, yani gitmek istiyorsun ama bir engelin var. O engelini atlatabilirsen yolun çok açık çıkmış ve bu eğer ki sen gidersen bu işi bağlayabilirsin. Çünkü gönderdiğin kişiler bunu beceremiyorlar. Senin gitmen lazım. Senin de ufak bir engelin var. İnşallah o engelin de yakın zamanda kalkacak gibi görünmüş. Ama biraz uğraşman gerekiyor galiba. Evet. Müzikli güzel ortamlara gireceksin. Bak burada elinde telefon, birileriyle sürekli böyle telefon görüşmeleri yapıyorsun. Sürekli böyle telefonda konuşuyorsunuz. Böyle halletmeniz gereken işler var ama bir türlü olmuyor. Şimdi bak etrafındaki insanlar biraz kabiliyetsiz insanlar. Sanki böyle yani hep böyle <laughs> hep böyle etrafında insanlar toplanmış. Yani böyle anlatıyorsun. Diyorsun ki bak şunu şöyle yap, bunu böyle yap diyorsun. Ama sen böyle en güzel şekilde anlatsan bile bunu beceremiyorlar. En sonunda gene gidip sen hallediyorsun gibi görünmüş. O yüzden boşa çeneni yorma. İlk başta git kendin her şeyini hallet. Güzel kocaman bir balığın çıkmış. Böyle kısmetlerin çok açık. Çok güzel kısmetlerin var ama biraz zamana ihtiyacın var senin. Bak bu güzel ağacın yeşermeye başlamış. Burada güzel bir kalabalığa gireceksin böyle yaz aylarında ama bak burada oynayanlar falan çıkmış. Sanki bir düğün gibi. Böyle bir N harfi çıkmış burada. Bak iki ayrı düğüne gideceksin böyle yaz ayları gibi. Ama güzel eğleneceksin yani bak böyle gündüzleri düğündesin, akşamları güzel sohbetlerdesin. Senin için çok iyi çıkmış yani böyle Bir değişiklik. Zaten sen böyle uzun zamandır böyle bir güzel, eğlenceli bir şeylere de girmemişsin. Çok güzel olacak bu senin için. Çok eğlenceli. Güzel eğleneceksin, rahatlayacaksın. Böyle var ya, kafan tamamen değişecek. Zaten sen böyle bir tatil falan planları da yapıyorsun. Bu da gerçekleşecek senin için. Zaten çok kısmetlisin. Bolluğun, bereketin, kısmetlerin açılmış senin. Temiz bir kapı açılmış önünde. Evet, iki yolun var. İki yoldan birini tercih edeceksin dedim ama burada da görüyorum ki sen böyle savaşçı ve mücadeleci bir insansın. Hemen pes etmeyi sevmiyorsun. Evet, istediğin şeyi yapabilmek için çok uğraşırsın ama en sonunda da en güzel, eğer pes etmezsen en güzel şekilde de bunu yaparsın gibi görünmüş ve bu işlerinde de başarılı olacaksın. Bak burada minik bir yılanım var. Böyle ağzını açmış üzerine doğru geliyor ama sen bunu boynundan yakalamışsın, hiç merak etme. Sana zarar verebilecek kimse yok arkadaşım, hiç endişe etme. Sen böyle sevdiklerin için de biraz evham yapmayı, biraz böyle korkmayı bırak. Çünkü sen böyle işte bazen düşünüyorsun ki kardeşlerim olmasa ne yapardım ben? Annem olmasa ne yapardım ben? Babam olmasa ne yapardım ben? Unutma ki en çok korktuğumuz neyse hep bize o yaşatılıyor. Bu korkulardan, evhamlardan bir vazgeç. Her şey olacağına varıyor yani sonuçta. Evet, ufak tefek böyle laflar, sözler var ama hiç önemsiz böyle. Bak gözyaşlarım var. İnşallah sevinç gözyaşlarıdır bunlar. Baksana burada bir başarı elde etmişsin. Böyle sanki bir kupa kaldırmışsın. Öyle bir güzel başarı elde etmişsin ki böyle. Bak herkes seninle ilgili konuşuyor. Neyse artık bu. Herkes senden bahsediyor. Senin bu kadar yükseleceğine, bu kadar böyle başarılı olacağına inanmamış kimse ama sen böyle güzel işler başaracaksın. Hiç merak etme. Evet, başka da bir şey görmüyorum. Bugünlük de bu kadar olsun. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi, çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.